Audio Jungle.
Bir ekstra bölümden daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlere bildiğim kadarıyla Sbot'tan bahsedeceğim rehber olması için. Çok fazla detaya girmeden sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sadece ihtiyacımız olan kısımları ufak ufak anlatıp yani botu kullanmaya hazır bir şekilde getirmeye çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar browser'ımızda arama bölümüne www.bot-cave.net yazıyoruz. Çıkan sayfaya giriyoruz. Buradan da üye olmanız gerekiyor. Tabii üye olun. Üye olma işlemleri basit. İngilizce bilmiyorsanız zaten biz de bilmiyoruz. Bunu Türkçe'ye çevirerek de üyelik işlemini gerçekleştirebiliriz. Buradan Forums kısmına geliyoruz. Normalde Downloads kısmında ama şu an daha test sürümü olduğu için Forum kısmına yüklemişler. Buradan Bot Support kısmına gelip ilk sıradaki sabit konuya tıklıyoruz. Burada en altta indirme linkini vermişler. Buradan bunu tıklayıp indiriyoruz bilgisayarımıza. Muhtemelen bilgisayarımızın indirilenler dosyasına veyahut da karşıdan yüklemeler veya siz nereyi seçtiyseniz oraya indirir. Ben bunu masa üstüne aldım. Masa üstüne aldıktan sonra çift tıklıyoruz. Bunu hemen burada hiç uğraşmadan şöyle sihirbaz diyelim, son diyelim, tık bunu çıkarttı. Ondan sonra buna çift tıklıyoruz abi. Açılsın. Evet. Çift tıkladıktan sonra böyle bir ekran gelecek karşımıza. Buraya BotCave'nin size verdiği ID ve şifreyi yazdıktan sonra buraya bu tiki işaretliyoruz. Login diyoruz. Ondan sonra burada yeşil bir şey çıkacak. Yeşil bir yazı çıkacak. Şimdi hazır login olduğumuz bota geçelim. Çünkü burada ben ID şifreyi bilmiyorum. Arkadaşımdan almıştım. Onunkini kullanıyorum. Size hazır bottan tek tek ne anlama geldiğini anlatarak o şekilde anlatacağım. Hadi bakalım ona geçelim. Bu arada hatırladığım kadarıyla BotCave size ID şifre vermiyor. Foruma üye olduğunuz ID şifreyi kullanarak giriş yapıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla öyle olması lazım. Öyle bir deneyin. Olmazsa yorumlarda belirtirsiniz. Ben yine cevaplarım. Ama bildiğim kadarıyla o şekilde oluyor. Bota giriş yaptıktan sonra login kısmı şuraya şu yazı geldikten sonra settings'ten bunu seçiyoruz abi. Buradan da Silkroad dosyamız neredeyse benim C'de bu şekilde bunu seçip tamam dediğimizde Silkroad klasörümüzü seçmiş oluyor. Ondan sonra bu ilk tıkı işaretlememiz lazım. Bunun sebebi de bazen oyunda clientless olduğunda go clientless dediğimizde return scroll çekerek hiç partiden çıkmadan sadece şehre ışınlanarak oyuna giriş yapıyor. Ardından bu tikleri işaretlemeniz lazım. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum ama işaretlemeniz gerekiyor.
Ayrıyetten eğer her ilk girişinizde ID şifre yazmak istemiyorsanız bu tiki işaretlemeniz lazım. Bunun ayrıntısını anlatacağım şimdi. Ama her girişte ben ID şifremi yazayım derseniz oyuna girdiğinizde de buna tıklarsanız oyundaki karakterinizi seçer. Bu şekilde yaparsanız da mesela örnek veriyorum botu kapattınız. Tekrardan açtınız. Bir sefer ID şifre giriyorsunuz. Ondan sonra bir daha DC olduğunda falan bir daha ID şifre girmiyorsunuz. Ama ben direkt botu açayım, hiç oyuna girip ID şifreyle uğraşmayayım diyorsanız bunu seçersiniz. Burada da select'i seçtiğinizde buraya ADD yazıyor. Et mi diyor, ne diyor bilmiyorum. Buradan yazıp buraya tıklayıp işte oyundaki ID'nizi, şifrenizi, karakterinizin adını, ikinci şifrenizi falan yazıyorsunuz. OK diyorsunuz. Ondan sonra onu seçip select'e bastığınızda o karaktere giriş yapmış oluyor. Hepsinin zaten klasörü farklı. Ondan sonra aşağı inelim. Burada gördüğünüz tikleri işaretleyin. Ne yaradığını bilmiyorum. Araştırsak öğreniriz ama siz işaretleyin. Ayrıyetten bir de buradaki tiki işaretlemeniz gerekiyor. Gelelim skill kısmına. Skill kısmında da Sbot'un bir eksi yanı PHBot'a göre skill'ler İngilizce, oyun Türkçe. O yüzden bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. Araştırmak lazım skill'lerin İngilizcesini. Zaten birçok forum sitesinde bunların İngilizce rehber konuları var. Oradan basit bir şekilde bulabilirsiniz. Burada normal moblara ne şekilde vursun, hangi skill'leri kullansın, işte Giant'lara, parti Giant'lara, işte parti şampiyonlara hangi skill'leri kullansın, bunları seçiyorsunuz. Eğer benim Force karakterimde olduğu gibi şurada göstereyim size. Don't attack yazıyor. Ben mesela atak yapmasını istemediğim zaman bunu işaretlediğinizde olduğu yerde durur, atak yapmaz. Ondan sonra gelelim, başka aşağıda bir şeyler var mı? Burada yine skill'leri seçtikten sonra da el yakmanızı seçiyorsanız, eğer varsa el yakmanız, onu seçiyorsunuz. Burada herhangi başka bir ayar yapmanıza gerek yok. Ama eğer force karakter oynuyorsanız burada şu şekilde bir ayar yapmanız lazım. Bu da kendisine HP bastığı skill'i yüzde kaça düştüğünde kendine hangi skill'i basması gerektiğini söylüyorsunuz. Ayrıyetten settings kısmına gelelim. Burası önemli. Burası çok önemli. Settings kısmına geldiğimizde bu ilk sayfayı geçiyoruz. Çünkü burası ISRO'ya göre ayarlanmış bir sayfa. Tokenlarla alınan ya da bedavaya alınan kısım. Oraya geçiyoruz. Biraz aşağı indirdiğimizde items from normal NPC, buna geliyoruz. İşte kaç tane return scroll alsın onu seçiyoruz. Bir tane alsın. HP potu hangi boylarından kaç tane alsın onu seçiyoruz. Vigor almasını istersek burada Vigor'u seçip adedini yazabiliriz. Ondan sonra ayrıyetten işte eğer petimiz varsa veya ata biniyorsak işte ona kaç tane HP potu alsın onları seçebiliriz. Petimiz acıktığındaki yemeğini vermesi için onu seçebiliriz. Hangi attan almasını istiyorsak onu seçeriz. Kaç tane adet almasını istiyorsak. Eğer okçuysak ok aldırmalıyız. Ayrıyetten petimiz öldüğünde de bir tane pet Res şeyinden alsın, kağıdından, işte o zımbırtıdan almasını seçebiliriz. Ayrıyetten buraya da bunu tıkladığımızda bu bütün hepsinin ne kadar gold ettiğini gösteriyor. Yani bizim bir şehre gidip gelmemiz komple tabii üstümüzdeki her şey bitecek. Bu kadar para harcayacak, onu gösteriyor burada. Şimdi biraz daha aşağıya indirdiğimizde bu tiki işaretlersek şehre gittiğinde speed skill'ini bassın. Yani o hızlı koşma skill'ini bassın. Ayrıyetten buraları es geçelim. Buralar event ile ilgili, ne işe yaradığını bilmiyorum. Biraz daha aşağı inelim. Burası autopot kısmı. Yani normal eskiden T'ye bastığımızda ayarladığımız yüzde kaça HP'miz MP'miz düştüğünde pot basması gerektiğini seçtiğimiz kısım. Burada o ayarları yapıyoruz. Yani buradaki ayarlar zaten basit. İşte HP potu ayarı, MP potu, işte Vigor varsa Vigor'u kaçta bassın. İşte köpeğimize yemeğini ne zaman yedirsin, köpeğimizin veyahut da atımızın HP'sini ne zaman bassın, onu seçiyoruz. Burası atak pet kısmı. Burayı bir inceleyelim bakalım. Burası da petimiz öldüğünde canlandırmasını istediğimiz kısım herhalde. Bu eğer pet kullanıyorsanız atak peti veya fellow pet şu an yok ama atak peti kullananlar vardır. Bunları işaretlesin ki pet öldüğünde şehre gittiğimizde tekrardan peti canlandırsın. Ondan sonra burası da transport, yani kasılma alanına giderken ata binsin. Ata otomatik cam bassın. Yüzde kaça geldiğinde cam basması gerektiğini seçiyoruz. Şimdi burada da şöyle bir kısım var. Eğer toplama petimiz varsa bu şekilde işaretlemeleri seçmemiz lazım. Tabi eğer petimiz yoksa karakterimiz kendi toplasın diyorsak bu pick gold'u seçmemiz lazım ki kendisi kendi eliyle toplasın. Biraz daha aşağı indirdiğimizde ne zaman şehre gitmesi gerektiğinden bahsedeceğiz. Burada işte 5 tane HP potumuz kaldığında veyahut da 5 tane MP veyahut da 5 tane okumuz kaldığında hangisi önce 5'e düşerse o zaman üzerimizde return scroll olması lazım. Zaten her gittiğimizde bir tane aldırıyoruz. Return çekip şehre ışınlanıyor. Eğer partinizde bir tane restçi karakter varsa, yani benim Force gibi birisi varsa bunu işaretleyeceğiz ki öldüğünde bir dakika içerisinde eğer o restlemezse kendisi otomatik kalkacak. Ama bir dakika içerisinde restlerse resini kabul edip orada olduğu yerde dirilecek. O kabul etmeyi de göstereceğim birazdan. Eğer partimizde res karakteri yoksa öldüğünde seçeneği, yani bunu seçip bunu seçmeden direkt bunu seçersek öldüğünde otomatik kendisi kalkacak, şehirden tekrardan gelecek. Ayrıyetten eşyamız, yani eşya depomuz, üzerimizdeki çanta full olduğunda yine şehre gitsin. Veya elimizdeki silah yandığında veyahut da elimizdeki silah yanmaya yakın olduğunda veyahut da işte tamamen yandığında veyahut da bunların hepsi karışık, işte bunları da işaretleyin ki elimizdeki silahın yanmaya başladığında şehre gitsin.
Biraz daha aşağı indirdiğimizde burada benim işaretlediğim iki seçenek var. Birisi de bu Dimension pillarlar var ya, böyle pembe pembe şeyler çıkıyor ya, kayalar çıkıyor ya, onlara saldırmasın. Ayrıyetten bir de burada Ultra Fast Attack mod var. Bunu da işaretleyin. Ne kadar faydası var bilmiyorum ama işaretleyin. Biraz daha aşağı indiriyoruz. Burada karşımıza sadece burada yapmamız gereken Berserk ayarları. Yani normal eğer bu if'i seçersek her dolduğunda basar. Her dolduğunda zerkler. Veya buraya işte sayı belirleriz. İşte 2 tane ya da 3 tane mobla aynı anda savaşıyorsa zerk bassın. Onun haricinde basmasın. Veya burada şu şekil ayarlar yapabiliriz. Sadece parti mobu ya da parti giant çıktığında zerk bassın. Burada kendi istediğinize göre ayarlarını yapabilirsiniz. İtem toplama kısmına geldiğimizde de buradan item story'yi açıyoruz. Buradan toplamasını istediğimiz itemleri, örnek veriyorum, silahlara tıklıyoruz. Geldi karşımıza. Bazen burada donabilir, yanıt vermiyor yazabilir. Bekleyin, gelecektir mutlaka. En başındakini seçiyoruz. Buradan aşağı çekiyoruz. Shift'e basılı tutarak en sondakini seçtiğimizde bütün listeyi seçmiş oluyor. Sağ tıkladığımızda elle toplamasını istiyorsak, eğer petimiz yoksa pick up diyeceğiz. Toplamasın diyorsak don't pick up. Eğer petimiz varsa pick up pet diyeceğiz veya aksi seçenek. Topladıklarımızı satmasını istiyorsa eğer sell, aksi seçenek don't sell. Topladıklarımızı depolamasını istiyorsak store, aksi seçenek don't store. Eğer guild depomuz varsa bunu seçiyoruz. Aynı şekilde bu alttakilerin ne işe yaradığını bilmiyorum şu ikisinin. Ayrıyetten eğer petimizin çantasına toplamasını istiyorsak bunu seçeceğiz. Petimizin çantasındakileri de sonuçta oraya topluyor ya, oradan da üstümüze alıp satması gerekenleri veya depolaması gerekenleri satmasını veya depolamasını istiyorsak da bunu seçeceğiz. Bu şekilde ayarlarımızı bütün seçeneklerde, silahlarda, giysilerde, işte takılarda veya sos silahlarda, bu stone'larda, eliksirlerde aynı şekilde yapıyoruz. Biraz daha aşağı indirdiğimizde yapmamız gereken bir ayar var mıymış? Yokmuş. Geçelim diğer sayfaya. Tabii bir de şunu da unutmamak lazım. Eğer toplama petimiz varsa buradan ayarlardan bunu komple off yapmamız lazım. Eğer on yapıp buradan seçenekleri yaparsak karışabilir. Bildiğim kadarıyla bunu off'ta tutmamız gerekiyor ki bot pet'i çalıştırabilsin. Şimdi geldik diğer sayfaya, yani nerede kasılması gerektiği ile ilgili olan sayfa. Burada 3 tane seçenek var. Yani farklı slotlarınız varsa, kaydetmek istediğiniz bir yer varsa onları da seçebilirsiniz. Hangisini aktif dersiniz oradaki koordinatlara gider, orada kasılır. Burada bulunduğumuz yerde buna tıklarsak bulunduğumuz yerin koordinatını alır. Buradan da range'ini, yani kasılma alanını belirleyip Bir de şu seçeneği seçmeniz lazım. Yani gideceği yere yürüsün. O şekilde seçtiğinizde burada bu bölgede, sizin belirlediğiniz bölgede kasılmaya başlar. Tabii bir de burada şöyle bir seçenek var. Bu da Sbot'un güzelliklerinden biri. Buradan mobun ismini yazarak set coordinates dediğinizde, set coords'a tıkladığınızda o mobun olduğu herhangi bir koordinatı buraya işliyor. Yani bir daha tıkladığınızda farklı bir koordinatını işliyor. Yani o mobun bulunduğu bütün koordinatları buna tıklayarak seçeneklerden bulup direkt start dediğinizde, save start dediğinizde o koordinata doğru gider kendisi. Eğer internetten indirdiğiniz bir script varsa bunu da zaten internet sitelerinde, forum sitelerinde bazı slotların scriptleri var, daha önceden çizilmiş. Bunları da seçip bilgisayarınızda neredeyse buna tıklıyorsunuz. Buradan da bilgisayarınızdaki olduğu dosyayı seçiyorsunuz. Save start dediğinizde o sizin indirdiğiniz dosyadaki koordinatlara giderek kasılıyor. Bunu biraz daha aşağı indirdiğimizde lure seçeneği var. Bunu gerçekten ben bilmiyorum. Öğrendiğim zaman ayrı bir şekilde video çekmeye çalışırım. Burada da farklı ayarlar var. Bunların hiçbirini bilmiyorum. Bu zamana kadar da kullanmadım açıkçası. Gelelim şimdi parti kısmına, bir alttaki sayfa. Burada da şimdi burada zaten partinizin türü var. Buradan X paylaşım, item paylaşım. Genelde partiler bu şekilde oluyor. Bunu seçmeniz lazım. Buradan da gelen parti davetlerini kabul etmesini seçebilirsiniz ve yanındaki kişilere parti atmasını seçebilirsiniz. Tabi eğer bir listeniz varsa, her zaman kasıldığınız bir listeniz varsa bunları işaretlemeniz gerekiyor bildiğim kadarıyla. Ayrıyeten o parti listenizdeki arkadaşları da yine aynı şekilde bu şekilde seçerek kendinizin tikini burada kaldırın. Bu şekilde seçerek buradan oto partiyi işaretlemeniz lazım ki burada çarpı gözüksün. Yani listenizdeki kişilere davet atsın sadece ve listenizdeki gelen kişilerden daveti kabul etsin. Geri kalanını kabul etmesin veya atmasın. Ayrıyeten eğer ki otomatik parti oluşturmak istiyorsanız şu iki seçeneği işaretleyin. Buradan partinizin adını yazın, level sınırını yazın. Buradan da tıkladığınızda zaten save start dediğinizde buradan otomatik parti açar. Genelde LTP'lerde bunu kullanıyor arkadaşlar. Ben de kullanıyordum bunu. Buradan LTP'de bu seçeneği işaretlemeniz lazım. Herkes kendi bacağından asılsın diye. Ayrıca de bu iki seçeneği işaretleyip buraya da partinin adını yazıp save start dediğinizde otomatik kendisi listeye alır partiyi. Partide birisi gittiğinde, yani 4 kişiden 3 kişiye düştüğünde tekrardan liste açar. Tekrardan partiye birini davet eder kendisi. Biraz daha aşağı indirdiğimizde res karakterler için, yani bu bizim force karakterimiz için geçerli olan kısım. Burada otomatik kaldırma ayarları var ölen kişileri. Bu 4 seçeneği işaretliyoruz. Buradaki skill ayarlarımızı yapıyoruz. İşte birisi öldüğünde hangi skill'i kullansın veyahut da partide birkaç kişi birden öldüğünde grup resi var.
Bunu kullansın ki otomatik hepsini bir anda kaldırsın. Ayrıyetten aşağı geldiğimizde bu ayarda şu şekilde. Şimdi mesela diğer botta ayarlamıştık ya, öldüğünde res beklesin. Yani res geldiğinde kabul etme ayarı. Bunu tıkladığımızda, bu iki seçeneği tıkladığımızda, yani bu seçeneğin anlamı gelen resi kabul etsin ve otomatik botu başlatsın ve listedeki kişilerin resini kabul etsin. Biraz karışık oldu ama inşallah anlatabilmişimdir. Diğer sayfalardaki bu kısım chat ve Union Party, bunlara gerek duymuyorum. Zaten kullanmadığım kısımlar. O yüzden bir aşağıki kısma, Party Buff kısmına gelelim. Burada da benim hangi buff skill'lerim varsa kime liste şöyle refresh yaptığımızda yanımızdaki kişileri görüyor. Bunların hangisine buff atmasını istiyorsak buradan ismini seçip buraya tıkladığımızda buraya alıyor ve ona buff atıyor. Benim Force karakterimde bu büyü savunma ve fiziksel savunmayı arttıran buff skill'leri var. Ben onları buraya ekledim. Buradan o arkadaşlara buff atıyor. Bu diğer sayfalara geldiğimizde Auto Alchemy, Auto Quest. Auto Quest'i daha detaylı bir şekilde anlatırım. Bu biraz karışık. Bana göre biraz karışık. O yüzden bunu farklı bir videoda yer vereceğim buna. Bu Auto Alchemy kısmını daha henüz kullanmak nasip olmadı ama bildiğim kadarıyla otomatik artı basıyor veyahut da stone'ları falan basıyor. Ayarları biraz karışık olabilir. Daha sonra öğrendiğimde size aktarırım. Burada anlatılacak diğer sayfalarda pek bir şey yok. Burada bir işte alarm kısmı. Burası da benim kullanmadığım kısımlar. Zaten burada anlatmak istediğim bu benim bahsettiğim ayarları yapıp direkt kasılmaya başlamanız için bu diğer detaylara girmek istemiyorum o yüzden. Biz videoyu çekerken bu arada oyun da gitti. Umarım kısa sürede düzelir. Şu an bot deniyor oyuna girmeyi. Bu arada arkadaşlar hangi ayarı yapıyorsak yapalım mutlaka save tuşuna basıyoruz ve start diyoruz. Eğer ayar geçerli olmadıysa save tuşuna basıp stop start diyebiliriz. Mutlaka ayarlar geçerli olacaktır. Şu an oyuna girmeye çalışıyor. Sanırım girecek. İnşallah girer. Yani benim anlatacaklarım Sbot'ta bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım bildiklerimi aktarabilmişimdir. Eğer yanlış anlattığım taraflar olduysa mutlaka beni uyarın. Ben de ona göre açıklamamı yapayım. Beni buraya kadar izleyip vakit ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.